Bugün psikolojik dayanıklılık ya da psikolojik esneklikten bahsedeceğiz. İngilizce adıyla da resilience'dan bahsedelim. Ee, siz daha önce, yıllar önce verdiğiniz bir röportajda demiştiniz ki kırıl, esnemezsen kırılırsın. Psikolojik dayanıklılığın tam karşılığı nedir? Resilience derken ne anlamamız gerekiyor?
Ee, resilience bize de, yani psikiyatri ve psikoloji camiasına da daha son vakitlerde girmiş bir kavram e, ya da tarif edilmiş bir kavram. Evet, psikolojik dayanıklılık demek ve aslında bir takım sıfatları var. İşte sıfatlar ne? Çabuk iyileşebilme mesela sıfatlarından biri. Esneyebilme ve elastik olabilme. Ee, şöyle tarif ediliyor. Herhangi bir zorluk ile baş etme becerileriniz. Yani bir zorlukla karşı karşısın, karşı karşıyasınız. Bu az, çok, çok çok, çok çok. Ve burada sizin bu zorlukla baş etme becerileriniz nedir? Ve baskı altında olduğunuz vakit duygusal regülasyonunuzu dengeleyebiliyor musunuz? Ve nasıl bir tutum içinde oluyorsunuz? Duygusal dayanıklılık bu. Şimdi bazı insanlar bakarsın bayağı duygusal dayanıklıdırlar. Onları böyle tek kaleme sokmak da zordur. Dersin ki ya acayip zor hayattan gelmiş. Yani zaten hayatı survive ederken tırmalamış ve yemiş yutmuş. Bunlar nedir ki diyor ve duygusal olarak dayanıklı. Çok sert bir hikaye.
Duygusal olarak dayanıklılığın tam karşılığı ne?
Bak, bir dert, bir sorun ile karşı karşıya kalabildiğinde bununla duygusal olarak baş edebilme. İşte ağlamama, küsmeme, geri çekilmeme, öfke patlaması yapmama, kaçınmama, evet, yönetebilme.
Yönetebilme.
Yani bayağı aslında duygusal dayanıklılık eşittir. O hani e, stresle baş etmek için, bir zorlukla baş etmek için e, sahip olduğumuz baş etme tutumlarıdır. Bunlar çeşit çeşittir. Yani mizah da o tutumlardan bir tanesidir ve aslında elastikiyeti gösterir. Küsmemek de o tutumlardan biridir. Çabuk iyileşebilmeyi gösterir. Şimdi tabii iyi tarif edilmesi lazım ya kavramların öncelikli. E, duygusal olarak dayanıklı olabilen insanlar vardır. Zaten vardır. Ben kendimi duygusal dayanıklı biri olarak düşünürüm. Ve hayatım, geçmişim, çocukluğum duygusal travmalarla dolu değil. Duygusal travma bilinç düzeyimde yok. Ama çok güvenli bir ortamda ve çok desteklenen bir ortamda büyüdüğümü düşünürüm. Dolayısıyla aslında o kendi duygunu aktarmak, bir kere önce hissetmeyi, yani kendi hissini, kendi hissine bir onay vermek, bunu dramatize etmemek ve bunu aktarmak konusunda kendimi dayanıklı bulurum. Soruyu şuradan sormak çok mühim diye düşünüyorum. Duygusal dayanıklılık öğrenilebilir mi? Değil mi?
Yani biz e, romantik dünyamızda çocuklarımızla olan ilişkideki en zor öğrenilen yer çocuklarla olan ilişki. Ebeveynlerimizle ilişkide, iş hayatımızdaki ilişkide muhtelif zorluklar yaşadığımızda e, buna karşı dayanıklı olabilir miyiz? E, öğrenilebilir ve fakat çok ezberi yok. Yani derin dertleri var. Mesela duygusal olarak dayanıklı olmak, duygusal bağımsızlaşmayı da içeren bir hikaye aynı zamanda. Yani siz e, sekiz tane baston ile yaşıyorsanız, annem, babam, kocam, finansal durumum, yani bunlarla yaşıyor iseniz, duygusal olarak özerkleşemedi iseniz aynı zamanda, o, o vakit dayanıklılığınız çok güçlü olmayabilir. Bunlarla ilgili bir kayıp ortaya çıktığı vakit. Yani bireysel olarak bir kişiselleştirmeyle ilgili yanları toparlamanız gerekiyor. Yani kötü bir şey yaşıyorsunuz. Yani hakaretamiz ya da altyazıyla hakaretamiz ya da profesyonel hayatta tırnak içi mobbingle karşı karşıyasınız ve baş etmeniz gerekiyor. Şimdi baş ederken birkaç şey yapabiliriz. Bir, olayın ne kadar kişisel olduğunu zaten iyi bir anlamamız lazım. Yani ne kadar size yönelik. Yani dünyayla karşıdakini de bir anlamaya çalışmamız. İki, kendi hissimizi, bizde yarattığı his ne? Yani Allah beni kahretmesin. Ben gerçekten zaten dikkatsiz, işe yaramaz biriyim. Her yerde de hata yapıyorum. Hep de hata yapıyorum. Tadında bir yerde miyiz biz? Bizdeki karşılığı ne? Yo, yani elimden geleni de yaptım. Hatta doğru yaptığımı da düşünüyorum. Deyip bunu aktarabilecek bir yerde miyiz? Buna bir bakmak gerekiyor. E, çünkü duygusal dayanıklılık aslında eni konu ortalama daha zor durumlarla karşı karşıya kaldığımızda ne yapıyoruzla ilgili bir soru, değil mi?
Ya da öğrendiklerimizi ne kadar hayata geçirebiliyoruz?
Yani şimdi mesela bazı insanlar çok naiftirler. Ee, kırılganlıkları ve hayatla baş etme becerileri çok zayıftır. Ve aslında resilience'ları çok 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 düşüktür ve onların yaşadıkları hayat olayları, hayatla ilgili averajın, yani hayat stresleri averajın çok altındadır ve onların taşıma performansları da altındadır. Bir bu hal var. Bir sahiden zor durumlarla karşı karşıya kalan ve ortalama dayanıklılığa sahip olan insanların o zor durumda dağılma halleri vardır. Ee, bir kere ilk örnekte o kişinin güçlenmesi, hiç olmazsa asgari güçlenmesi, hayatla baş ederken kendini daha baş edebilir olarak da konuşlandırmaya, tanımlamaya bir hevesli ve meraklı olması lazım. Çünkü aslında ben çok naifim diye bir tarif var ve ben bu tarifin ne olduğunun anlaşılması gerektiğini düşünüyorum. Yani ben çok alınganım, ben çok kırılganım, bu apolet değil ama. Bu apolet değil. Yani bunlarla ilgili bir, bir çare ara. Çünkü etrafındaki seni düşünen ve seven insanlar O vakit durmaksızın senin herhangi bir problemle karşılaşmaman için uğraşırlar. Bu biz, yani burada hiç resilience ihtiyacı da ortaya çıkmaz. Yani sende güçlenme ve dayanıklılık ortaya çıkmaz. Ona göre bir hayat konuşlandırırsın, bunu koyduk. Bir de e, mobbinge ya da zor bir duruma, hatta çok zor bir duruma maruz kalan bir insanın otomatik olarak içgörüsü ve kendilik algısıyla ilgili bir performansına ihtiyacımız var. Yani maruz kaldığı hikayeyi önce paslamadan bayağı kendi üzerinden bir okuması lazım. Yani hani hikayede kendine ait olan yanı kendi gözüyle, kendi sözüyle ve kendi özüyle bir okumalı. Kendine ait gördüğü bir maraz var ise bunu samimiyetle satın almalı. Ondan sonra ise karşıdaki insanla konuşmalı. Yani duygusal dayanıklılığın, e, resilience'ın en önemli yanlarından bir tanesi konuşmaktır. Çünkü biz küserek de duygusal dayanıklılık gösterdiğimizi düşünüyor olabiliriz. E, yani hiç tepki göstermeyerek de.
En kolay da bu galiba.
Evet. E, çok söylenerek ve şikayet ederek de ve aslında hiçbir değişiklik yapmayarak da aslında çok mutsuz, çok üzgün ve çok yetersiz olduğumuz her ne hal ise ona devam ederek de gösteriyor olabiliriz. Yani bu, bu bizim dayanma biçimimiz, örneğin bir iş yerinden bahsettiğimizde eğer orada çalışmaya devam etmekse dayanıklılıktan kastettiğimiz, böyle devam edebiliriz. Bu bizim tarifimizde duygusal dayanıklılığın yüksek olması değil. Bizim tarifimizde aynı hikayenin devam etmemesi gerekiyor. Yani eğer biz bir yerlerde dert yaşıyor isek birkaç şeye bakacağız. Bir, o şemayla çok fazla yerde dert yaşarken bulabiliriz kendimizi. İki, e, maruz kaldığımızın bizi daha aşağıya indiren, kötüye kullanıma doğru iten bir yan olduğunu fark edebiliriz. Burası artık kırmızı bir çizgidir ve bundan sonra bizim kendi düşünce ve davranış biçimimizdeki esnemelere ihtiyacımız var ve iyileşmelere ihtiyacımız var. Aynı zamanda da tabii vazgeçişlere de ihtiyacımız var. Yani duygusal olarak dayanıklı olmak, kardeşim bak ben durdum, her günde duruyorum. Sen her gün gel benim göğsümü otuz sekiz kere tekmele, ben dayanıklıyım demek değil ya. Aynı zamanda bir insan canlısı olduğumuzu fark etmek, kötüye kullanımları fark etmek, bu kötüye kullanımların bizimle ilgisi var mı fark etmek, yok ise ve biz bunu iyileştirdiysek de o zaman bayağı çözüm arayışına gitmek gerekiyor.
Peki burada hep diyorsunuz ya, esnemezsen kırılırsın.
Evet.
Esnemenin çerçevesi nedir? Bir örnekle açıklar mısınız? Nasıl esneyeceğiz?
Şimdi melimalılarımız var ya hepimizin, ezberlerimiz var.
Evet.
Farkına varıyoruz ya da varmıyoruz aynı zamanda. Ee, misal bir patronunuz var. Direkt konuşan biri. Altyazıyla konuşmuyor. Bayağı direkt biri. E, siz daha aslında altyazıların e, ve hissettiklerinizin anlaşılması üzerine bir ezbere sahipsiniz. Yani bayağı burada esnemiyorsunuz. Bayağı sabitsiniz, böylesiniz. Ve kurduğunuz e, ilişkide onun size o direkt aktarımlarının sizdeki karşılığı sizin esnemeniz söz konusu olmadığı için başka ilişki kuruluş biçimlerine dair esneyemediğiniz için siz onları bayağı böyle bir buraya çaktı, bir buraya çaktı diye okuyabilirsiniz. Esnemek tutumlarımızın ve görüşlerimizin esneyebilmesi. Yani başka birinin, bir insanın direkt ilişki kurmasının da bir ilişki kurma biçimi olduğunu, içine hoyratlık eklenmediyse kabalık ya da nezaketsizlik olmadığını kendi düşünce mekanizmamızda konuşlandırdığımızda esneriz. Bunun tersi de var.
İlişki versiyonunda karı koca.
Ya ilişki esnemeyi tabii o kadar aşırı düzeyde fazla istiyor ki ee, yani
Suratınız değişti.
evet, yani çok merkezde bir yerde duruyor esneyebilme hali ama yani yok olmak değil, esnemek.
<laughs>
Yani onu bir iyi anlamak lazım.
Arada çok ince değil mi?
Evet.
Orada kimliğini satmakla alakalı bir durum da olabilir.
Evet. Hı hı. Evet. Yani evet evet kimliği bayağı kaybetme riskini içeren haller, esnemeler ve insan buna ancak kendi sezgileriyle karar verebilir.
Kaybetmek daha doğrusu.
Yani şimdi şunu, hani bunu yaparsanız kimliğinizi kaybedersiniz, bunu yaparsanız kimliğinizi kaybetmezsiniz ama esnersinizin anekdot anekdot filan anlaşılması lazım. Yani insanın onu kendi sezgileriyle, şimdi hepimizin kırmızı çizgileri var. Ben ee,
Ya benim de kafama takılan hep bu konuyla ilgili o. Benim bir kırmızı çizgilerim var. Ama esnersem o kırmızı çizgilerimde de bir esneme olur mu? Yani orada o esnemeyi nasıl başaracağım? Ya da esneme nereye kadar esneyecek? Gevşetmek değil bu belki ama.
evet, yani şimdi bunlar çok sezgisel konuşlanabilecek haller. Misal çocuklarımla ilişkiyi düşüneyim ben. Ne kadar esneyebildiğimi kendi gençliğim daha vakitleri itibarıyla da düşüneyim. Yalan söylemelerini istemem. Ama bir çocuğun yalan söyleyebileceği bilgisiyle esnerim. Ve bunun aslında bir ilişki biçim, kurma biçimi olup olmadığını seyrederim. Yani sen yalancının tekisin diye sekiz yaşındaki bir çocuğa çakılmaz. Dolayısıyla Esneme genellemenin dışında olma hallerini ister. Daha durumsal bir haldir. Yani e, hiç sevmem e, rakı içmeyi. Arkadaşlarım da bunu bilir. Yok böyle bir şey. Ama üst üste beş kere e, rakı içilen meyhaneye gitmek çok istiyorlarsa esneyebilirim. İstemiyorsam da söylerim. Söylemezsem de surat asmam. Yani benim istemediğimi biliyorlar ama e, hep de rakılı meyhane seçiyorlar diye içime kapanmam. Yani bunu kişiselleştirmem. Kişiselleştiriyorsam da söylerim. Yani dayanıklılık dediğin mesele yani esnekliğin yanında bir de açıklık istiyor.
Netlik.
Evet ve şimdi bunlar da öğrenilebilir mi diye bir soru sorduğunda öğrenilebilir. Ama e, yani şunu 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 yaparsan tadıyla değil.
Geliştirilebilir de.
Ancak şöyle öğrenilebilir. Kendinle ilgili halleri senin nerelerde takıldığını önce bir fark etmen lazım. Yani benim kırılganlık alanlarım nereler? E, nerelerde ben sahiden esneyemiyorum ve kırılıyorum? Yani işe geldim, e, işte iş arkadaşımın o gün keyfi yok, günaydın demedi ve ben bunu kişiselleştiriyorum ve kendimi dayanıksız hissediyorum ya da bana ters baktı e, ve ağlamaya mı başlıyorum? Oysa ki ilişkimin diğer günleri böyle değil. Ya da ilişkimin her gününde o böyle. Bunu kişiselleştiriyor muyum? Şimdi tabii burada özellikle profesyonel dünyada hikayenin mobbing içeren ve o mobbing karşılığında ne olursa olsun ben duygusal dayanıklılığımı sağlam tutmalıyım denen yeri de marazlı bir yer aynı zamanda. Yani o işte çalışmak zorundayım diyorsun. Mobbinge maruzsun, hepsi kabul. O zaman orada hiç olmazsa o kişiselleştirme hikayesinden kurtulman gerekiyor.
Bir de Türkiye'de netlikle mobbing de çok e, karışıyor patronlar arasında.
Çünkü karışır. Evet. Bir hikayenin süreyenliği ve o süreyen alandaki senin duygusal dayanıklı olmayışının altını çizmek gerekiyor. Yani hayata iyi bakmak kabul. Bak ben buraya not almışım. E, duygusal dayanıklılık öğrenilebilir mi? Evet, elbet yazmışım hatta karşısına. Dün akşam yazdım. Ne mühim deneyimlerden ders çıkarmak. Yani onun ne yaptığı değil, senin ne yaptığın çok önemli. E, bayağı içgörü, kendinle yüzleşmek, içgörü sahibi olmak. Elbette ki olumlu tutum içinde olmak kıymetlidir. Daha az pesimist biri olmak. Ama önce bir yani bir kendinle ilgili gücünü, kendi zihinsel ve duygusal donanımını elden geçireceksin.
İçgörüyü yüksek tutmak gerekiyor.
Evet. Ve aynı zamanda da dayanmak zorunda olmadığın hallerin olduğunu da fark edeceksin. Yani bu işin sonu her gün geldik. Yani neydi? Köleler kırbaçlanıyordu değil mi? Fiziksel dayanıklılık üzerine ve aynı zamanda duygusal dayanıklılık ve devam ediyordu mekanizma. Yani duygusal dayanıklılığın bir sınırı var.
E, ihlaller olduğu vakit orada dayanmaya çalışmak da e, biraz push edilen bir durum. Yani şimdi beyaz yakalı camiada nasıl var? Ben çocuklarıma inşallah beyaz yakalı olmazsınız dedim. Yani yirmi birinci yüzyılın köleliği. Bir sürü şirket için. Kimi şirket kurum geleneği itibariyle bunun dışında. Çünkü aslında bu kavram, bu resilience kavramı e, kurumların da dayanıklılık ve esneklik olarak ciddiye aldığı bir kavram. Fakat kimi şirket için e, yani senin duygusal dayanıklılığının artışı senin kötüye kullanılmışına doğru transfer oluyor. Buralarda da bir durmak ve durdurmak lazım.
E, başarı etiketi altında da bunu paketliyorlar.
Evet, çok kullanılabilir. Evet. Ama mutlak hani fark etmeyi ve alternatif davranış, düşünüş ve hissediş biçimlerini de anlamayı içeriyor. Yani kırılganlık e, böyle hareketi olmayan e, camdan tab- tabelalar gibidir camdan. Yani onlar esnemez, hareket etmezler. Esneyebilen düşünce mekanizmalarına, yenilenebilen, duyabilen, dinleyebilen düşünce mekanizmalarına ihtiyacımız var ve bir de tabii yani benlik değerimizle ilgili e, gücümüzün artması gerekiyor.
Peki burada vazgeçmenin öneminden de biraz bahsetmemiz gerekiyor sanırım. Bazen vazgeçebiliriz de konuşmanızın ilk başında söylediğiniz gibi.
Kırmızı çizgi ihlali diye bir hal var. Yani karşınızdaki küfrediyor, hakaret ediyor. Sizinle, sizin e, profesyonel, mali yahut da kariyersel ilişkilerinizle ilgili sizi engelliyor. Yani burada yapmanız gereken bununla ilgili çözümler aramak ve bunun devam ettiği halde niye devam ediyor ayrı bir soru. O karşıdakiyle ilgili bir mesele. Çıkabilmeyi bilmeniz gerekiyor. Bana mesela kişisel olarak sorsan bugün elli altı yaşında bu konuyla ilgili kişisel deneyiminiz nedir diye, benim kendime öğretmeye çalıştığım duygusal dayanıklılığımın artması değil, azalması.
Fazla mı buluyorsunuz?
E fazla buluyorum. Yani vazgeçebilmeleri,
Peki fazla fazla olmanın dezavantajı nedir?
çok yorulmak. E, dezavantajı budur. Çok yorulmak. Duygusal olarak da çok yorulmak, zihinsel olarak da, içsel ve dışsal olarak da vakitlice vakitli vedaları yapamamak. Hani hepimizin öğretisi e, duygusal dayanıklılık dediğimizde sadece arttırmak üzere değil, durdurmak ve kimi zaman azaltmak üzerine de.
Azaltmak önemli bir konu ama. Yani hep biz çünkü arttırmaya yönelik konuşuyoruz ya. Duygusal dayanıklılığı arttırıyoruz ama mesela sizin gibi doygun insanlarda durum tam tersine işliyor.
Yani Ee, hani doygunu pas geçeyim ama e, şöyle diyeyim, e, bir vakit sonra tabii siz, sis haline geliyor her şey gibi sis. Ve e, farkına bile varmadan aslında giderek artan ellerle de e, baş etmeyi öğreniyorsunuz. Ve orada yardım istemeyi daha az bilir hale geliyorsunuz. O yüzden benim son en az on belki on beş yıllık öğretim kendimle ilgili yol aldığımı düşündüğüm bir öğretim. E, duygusal dayanıklılığımı azaltmak oldu. Hani azimle ve tahtayla ilgili bir takım atasözleri vardır. Yani nerede duracağımızı da bilmemiz gerekiyor. Her ilişkideki dayanıklılık performansımızın aynı olduğunu, bir iş yerinin bizim daha duygusal reaksiyonlarımız için çok da uygun bir yer olmadığını, yani romantik dünyamızdaki dayanıklılığımızın dış dünyadakiyle aynı olmak durumunda olmadığını, orada daha naif olmayı ister halde olduğumuzu, çok da duygusal dayanıklı olmak istemediğimizi aktarmakta özgürüz.
Harikasınız ve sizi gerçekten çok seviyoruz bence. Herkes de bunu şu an hissediyordur. Teşekkürler.
Ya bir de e, çok gıcığıma gidiyor bunu söylemek ama abone olunması gerekiyormuş. Bir abone olun da ben de kurtulayım.
Evet, ben söyleyecektim de.
Yani burada bayağı e, hani dayanmaya çalıştığım bir baskı aylardan beri.
<laughs> Baskı var. Lütfen efendim bizi izlerken abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.